Cunta rejiminin mirası YÖK, üniversiteler üzerinde müdahale aracı olma görevini kırk dört yıldır sürdürüyor. Türkiye'de üniversiteler üzerinde bir denetim mekanizması olarak kurulan Yükseköğretim Kurulu YÖK, kırk dört yıldır bu işlevini sürdürüyor. on iki Eylül darbecileri yüksek öğretim alanındaki tüm yetkileri tek elde toplayarak üniversiteleri siyasal iktidarın denetimine almak amacıyla YÖK'ü kurdular. altı Kasım bin dokuz yüz seksen birden bu yana üniversiteleri abluka altında tutan bu yapı bugün de akademik özerkliği, bilimsel üretimi ve özgür düşünceyi baskılamanın bir aracı olarak kullanılmaktadır. Siyasal iktidar, kamu kurumlarını denetim altına alıp kararları tek merkezden yönetme politikasını en açık biçimde üniversitelerde uygulamıştır. Cumhurbaşkanlığının rektörleri doğrudan atama yetkisi ve YÖK aracılığıyla sürdürülen denetim sistemi, üniversiteleri tamamen siyasi iktidarın kontrolüne almıştır. Bu durum üniversitelerde korku ve itaate dayalı bir ortam yaratmış, eleştirel düşünen akademisyenlerin tasfiyesine ve muhalif seslerin susturulmasına yol açmıştır. Akademisyenler üzerindeki baskı, öğrencilerin demokratik haklarının kısıtlanması ve kurumsal özerkliğin zayıflatılmasıyla birleşerek yüksek öğretimi derin bir krize sürüklemiştir. Üniversiteler, insan, toplum, doğa yararını önceleyen kamusal kurumlar olmaktan uzaklaştırılarak hiç olmadığı kadar piyasacı ve muhafazakar bir akılla yönetilmektedir. Başarı ölçütleri özel şirketlerde yönetilen projelere, sermaye gruplarından alınan fonlara ve rekabet, verimlilik gibi piyasa göstergelerine bağlanmaktadır. Kamusal bilgi üretiminin yerini bilimi ticarileştirilen ve eleştirel düşünceyi daraltan bir süreçler almaktadır. Bu süreçte YÖK, araştırma görevlilerinin iş güvencesinden yoksun çalıştırılması ya da işsiz bırakılması karşısında sorumluluk üstlenmektedir, üstlenmemektedir. Profesörlüğe ya da doçentliğe yükselmeyi hak ettiği halde yıllarca kadro bekleyen öğretim elemanlarının sorunlarını çözmek için adım atmamaktadır. Özlük ve ekonomik hakları görmezden gelinen idari ve teknik personelin tayin hakkı, yüksek öğretim tazminatlarından yararlanma gibi temel talepleri karşılama, karşılamadığı gibi düşük ücret, angarya ve mobbing uygulamaları ile adeta kurumsal bir yönetim anlayışına dönüştürülmüştür. Yükseköğretim Kurulu YÖK, zorlu ekonomik koşullar altında güvenli bir gelecek kurmak için direnen üniversite öğrencilerinin en temel sorunlarına sırtını dönmektedir. Barınma, beslenme ve ulaşım krizi giderek derinleşirken YÖK bu sorunlara çözüm aramak yerine öğrencilerin sesini kısmaya, hak arayışını bastırmaya yönelmektedir.
Kendi geleceğine sahip çıkmak isteyen öğrenciler disiplin soruşturmalarıyla tehdit edilmekte, yurt ve barınma hakları keyfi biçimde ellerinden alınmaktadır. Üniversiteler özgür düşüncenin değil, baskı ve denetimin mekanlarına dönüştürülmektedir. Kampüslerdeki sosyal alanları daraltıp özel şirketlerin denetimlerine, denetimini açan YÖK, eğitim hakkını terörleştirirken kampüslerde işlenen kadın cinayetlerine ve toplumsal cinsiyet temelli şiddete karşı hiçbir soru, soru, somut adım atmamaktadır. Bu sessizlik kadınların ve gençlerin yaşam alanlarını her geçen gün daha güvensiz bir ortama sürüklemektedir. YÖK'ün görevi öğrencileri cezalandırmak değil, onların yaşam, barınma, eğitim ve güvenlik haklarını korumaktır. Ancak bugün YÖK öğrencilerin değil, sermayenin ve otoriter politikaların yanında saf tutmaktadır. Üniversitelerde bilim ve düşünce ve sanat üretimi fiilen baskı altına alınmıştır. Siyasi kadrolaşma, liyakat ilkesini ortadan kaldırmış, iktidara sadakat temel ölçüt alınmıştır. Bilime, eğitime ve hakikate verilen değer öylesine gerilemiştir ki, diplomalar ve akademik ünvanlar piyasalaştırılmış, sahte belge düzenleyerek binlerce öğrenci ve akademisyenin emeğini gasp eden şebekeler kamu kurumlarına sızabilmiştir. YÖK ise bu skandalların sorun, sorumlularını açığa çıkarmak yerine üstünü örtmeyi tercih etmiştir. Oysa bilimsel bilgi ancak özel kurumlarda ve özgür ortamlarda üretilebilir. Bu nedenle üniversiteler kendi yöneticilerini seçebilmeli, eğitim ve araştırma programlarını özgürce belirleyebilmeli, bütçelerini kendileri oluşturabilmelidir. YÖK'ün tüm bu süreçleri tek elde toplaması, üniversiteleri üretimden uzak, ruhsuz kurumlara, bilim insanlarını sıradan memurlara, öğrencileri ise itaatkar bireylere dönüştürmektedir. Eğitim Sen olarak vurguluyoruz. YÖK kapatılmadan üniversiteler üzerindeki baskı iklimi dağıtılmayacak, üniversiteler hak ettikleri bilimsel kurum ve olma vasfını geri kazanmayacaktır. Ancak artık yalnızca YÖK'ün kapatılması yeterli değildir. Yüksek öğretimde gerçek bir dönüşüm için bu sistemin yapısal temellerinin bütünlüğüyle değiştirilmesi zorunluluktur. Bu nedenle üniversitelerin demokratikleştirilmesi önündeki en temel engellerden birisi olan YÖK derhal kapatılmalı, üniversiteler arasında koordinasyon sağlayacak demokratik, katılımcı ve çoğulcu modeller hayata geçirilmelidir. Teşekkür ediyorum.